Selam arkadaşlar. Paribu kripto para borsasını inceleyeceğiz. Borsadaki alım, satım, yatırım, çekme vesaire işlemleri göstereceğim. Öncelikle videonun açıklama kısmında bulunan bağlantıya tıklayarak Paribu'nun internet sitesine giriş yapıyorsunuz. Siteye giriş yaptıktan sonra burada bulunan hesap oluştur butonuna tıklıyoruz. Burada hesap oluşturmamız için gerekli olan bilgileri dolduruyoruz. Burada dört tane. Daha sonra şifremizi yazıyoruz. Daha sonra bir daha yazıyoruz şifreyi. Buraya geçiyoruz. Burada iki adet kutucuğu onaylıyoruz. Daha sonra devam et deyip hesabımızı açıyoruz. Telefon numaramıza ve e-posta adresimize kod geliyor. Kodları yazıp hesabımızı oluşturmuş oluyoruz. Daha sonra hesabımıza giriş yapabilirsiniz. Bu işlemleri aynı şekilde uygulama üzerinden de yapabilirsiniz. Play Store veya App Store üzerinden Paribu'yu indirip yiyorsunuz. İndirdikten sonra gerekli işlemleri tamamlayarak hesabınızı onaylıyorsunuz. Hesabınızı ekstra onaylamak için kimlik doğrulamasını yapmak zorundasınız. Kimlik doğrulamasını yapmak için de profil kısmına gelip kimliğinizi onaylıyorsunuz. Aynı banka hesabı açar gibi hesabınız onaylanıyor. Alım satım, yatırım çekme işlemleriniz aktif edilmiş oluyor. Şimdi bir Paribu'nun ana sayfasını bir inceleyelim. Paribu'nun ana sayfasında yedi milyon kullanıcı vesaire bulunmakta diyor. Şöyle en aşağıya kadar bir ineyim. Burada Paribu'nun sosyal medya hesapları var. Paribu ürünleri bulunmakta. Rehber, keşfet, Bitcoin nedir vesaire diyor. Kripto varlık türleri. Burada Paribu'nun ürünleri bulunmakta, aynı şekilde buradan da inceleyebiliyoruz burayı. Burada da Paribu hakkında bilgili ekstra özellikleri neler olduğu belirtilmiş. Şöyle hemen kısaca bakalım. Cüzdanınız bulunmakta diyor. Piyasalar var diyor. yüz doksandan fazla kripto varlık bulunmakta diyor. Pro arayüzde bulunmakta diyor. Kolay arayüzde bulunmakta diyor. Bu profesyonel alım satım arayüzü oluyor yani. Bir de bunun normal kolay alım satım arayüzde bulunmakta diyor. Daha sonra hızlı şekilde alım satım işlemi yapabilirsin diyor. Alarm kurup işlemlerde haberdar olabilirsin diyor. Mesela yükseliş veya düşüşte bildirim gönderebilir diyor senin telefonuna. Cüzdan kısmı bulunmakta diyor. Basit bir arayüzü bulunuyor diyor. Burada Q R kod vesaire pa- para alma gönderme işleminde Q R kod kullanabilirsin. Paribu'daki ekstra fırsatlar bulunmakta diyor. İndirim, bedava, ödül vesaire bir sürü şey kazanabilirsin buradan da diyor. Burada fan tokenlar üzerinden kazanç sağlayabiliyorsun diyor. Alım satım işlemlerinde oluşturulan hacim oluşturduğun hacim ile buradaki sıralamayı yükseliyorsun. Daha sonra buradan da kazanç sağlayabiliyorsun. Mesela direkt fan token olarak token veriyorlarmış. Fenerbahçe token veriyorlarmış burada. Buraya geldiğimizde kripto buketi buyuruyor diyor. Kripto buketi şu şekilde bir tane kripto sepetini başka bir arkadaşına hediye edebiliyorsunuz. Mesela burada beş bin T L'lik bir hediye oluşturulmuş.
yedi yirmi dört canlı destek diyor. Burada box kısmı var diyor. Box kısmında da ekstra kripto varlıklarda alım satım yapabilirsiniz diyor. Bu yeni çıkan meme token vesaire burada listelenmekte. Şöyle bir hesabımıza hemen giriş oluşturup giriş yapayım ben. Öncelikle buraya bir yatırım yapmamız gerekmekte. Yatırım yapmak için burada Türk lirası yatır kısmı var. Burada yatıra tıklıyoruz. Burada banka hesapları görüyorsunuz. Buradaki banka hesaplarından hangisini kullanıyorsanız seçiyorsunuz herhangi birini. Mesela Ziraat Bankası. Burada alıcının ismi ve I B A N adresi gözükmekte. Bunu kopyalayıp bu banka hesabına parayı gönderebilirsiniz. Bir de şöyle bir bilgi vereyim. Buradaki bankalardan birini kullanmıyorsunuz diyelim ki. Farklı bankadan da bu I B A N'ı gönderebilirsin. Herhangi bir şey değişmez. Aynı şekilde buraya gönderebiliyorsun. Burada mesela Ziraat Bankası'ndan ben buraya parayı gönderdim ve hesabıma bir dakika içinde düşecektir. Daha sonra hesabıma para düştü. Burada yapmam gereken şey ne? Burada bakın piyasa kısmını görüyorsunuz. Al sat kısmı da var. Piyasa kısmına ben geliyorum. Burada Türk lirası ile alım satım yapabileceğim varlıklar bulunmakta. Yani Türk lirası yatırdım ya ben buraya. Direkt ben Türk lirası ile bunları alım satımını yapabiliyorum. yedi sayfa varlık bulunmakta diyor Türk lirası çiftlerinde. Bunların hepsinde Türk lirası ile alım satım yapabilirsiniz. Diyelim ki Türk lirası alım satım çiftinde olan varlık yok diyelim burada. Sizin alacağınız şey. Burada U S D T kısmı var. U S D T kısmında da U S D T ile bunları alabiliyorsunuz. Öncelikle tabii ki de Türk lirasını U S D T çevirmeniz gerekiyor. U S D T ise doların kripto varlığın çevrilmiş hali. Burada fan kısmı var. Burada dediğim gibi futbol fan tokenları bulunmakta. Bunlar da alım satım yapabiliyorsun aynı şekilde. Etkinlikler vesaire de oluyor arada. Box kısmı var. Dediğim gibi yeni çıkan kripto varlıklar burada listeleniyor. Bu meme tokenlar vesaire genelde burada. Çoğu zaten meme token bunların. Bazı projelerde yeni çıkan projeler Web üç vesaire rastgele burada listelenmiş. Mesela atıyorum Türk lirası ile Bitcoin alacağız biz. Bitcoin üzerine tıkladım. Burada al ve sat kısmı var ve burada da limit diyor bakın. Bu limit nedir? Mesela bu şu an fiyat dört milyon beş yüz elli dokuz bin. Buradan tıklarsam bu limit fiyatından alım yaparım. Mesela sen belirliyorsun bu fiyatı. Mesela şu an dört milyon ya. Diye, diyelim ki sen dört milyon, tam dört milyondan almak istiyorsun. Buraya dört milyon yazıyorsun. Kaç tane Bitcoin alacağım? Mesela bir tane Bitcoin alacağım. dört milyon T L hesabına yatırıp B T C al deyip buradan alıyorsun. Bunu nasıl alıyorsun? Şu an fiyat dört milyon beş yüz bin yani. Fiyat dört milyon düşünce otomatikman alıyor. O emir orada duruyor yani, silinmiyor sen iptal edene kadar. Daha sonra satarken de aynı şekilde sat diyorsun. Atıyorum dört milyondan aldın ya, beş milyon olunca bu otomatik satılsın diyor. Buraya beş milyon yazıyorsun. Buraya da bir tane Bitcoin satacağını belirtiyorum. Buradan bir tanesini sat diyorum. beş milyona geldiğinde otomatikman alım satımını yapıyor.
Piyasa ne? Piyasaya geldiğimizde mesela al diyor. Böyle mesela hesabında bin T L var diyelim. Buraya yüzde yüze çekiyorsun. bin T L'nin tamamıyla alım yapmış oluyor. Buraya yüzde yüze çektim ben. Daha sonra Bitcoin al diyorum ve anlık fiyattan otomatikman alıyor. Yani herhangi bir fiyat belirlememiş oluyorum. Sat dediğimde de aynı şekilde sat diyorum. Buraya yüzde yüze çekiyorsunuz. Hesabınızda tüm Bitcoin'leri satacaksınız. Çünkü yüzde yüze çektikten sonra Bitcoin sat diyorsun. Anlık fiyat neyse anlık fiyattan satışını yapıyor. Burada koşul işlemi var. Koşul işleminde de şu fiyata geldiğinde bu emir aktifleştir diye bir anlama gelmekte. Bunda herhangi bir işimiz olmuyor. Genellikle limit veya piyasa üzerinden işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir de şunu da göstereyim. Dolar almak da şu şekilde oluyor. Geliyorsun dolara burada direktman buraya piyasa yap. Hesabındaki tüm parayla dolar alacaksın mesela. Buradan bin tane dolar alacağım diyorsun. bin dolar. Buraya T L karşılığı kırk bir bin lira yazıyorsun. kırk bir bin liralık buradan doları alıp şurada bulunan işlem çiftlerinde alım satım yapabilirsin. Buradaki işlem çiftlerinde görüldüğü üzere yüzde sıfır komisyon bulunmakta. Komisyonsuz alım satım yapabilirsin diyor. Türk lirası işlem çiftlerinde komisyon bulunmakta. Fund token kısmından da gene aynı şekilde buradan alım satımını yapabilirsin Türk lirasıyla. Box kısmında da böyle tüm işlemler bulunmakta. Burada al sat kısmı var. Al sat kısmında da kolay al sat. Buraya tıklıyorsun yani. Böyle piyasalarda profesyonel al yani light alım satım oluyor burası. Buraya tıklıyorum. Burada senin işlemlerin vesaire gözükmekte. Şöyle geri gelelim. Burada Bitcoin'e geldik. Mesela ben Bitcoin almayacağım. I O alacağım. Geliyorum buradan mesela yüz elli lira bundan alayım diyorum. Al diyorsun. Daha sonra geliyorsun şuradan. Cardano alacağım diyorsun. Buradan da bir bin beş yüz lira alayım bunu. Daha sonra sıkıldım satacağım, benim hesabımda bu vardı diyorsun. Sat diyorsun. Ne kadarını satacaksan buradan seçiyorsun. yüzde yüz diyorum mesela. yüzde yüze tıklayıp sat diyorsun. Satıyorsun. Şu an benim elimde olmadığından dolayı hata verdim. Alım satım işlemleri bu şekilde oluyor. Varlıklarını çekerken de burada bakın çek kısmı var. Çeke tıklıyorsun. Orada kendini gönderdiğin banka hesabı var. Onun I B A N'ını oraya yazdığın anda o hesaba bir dakika içinde tüm Türk liranı çekebilirsin. Dilersen kripto varlık da çekebiliyor. Mesela Bitcoin'i başka bir borsada gönderebiliyor. Çek diyorsun. Göndereceğin adresi buraya yazıyorsun. Ağı seçiyorsun buraya. Ne kadar Bitcoin göndereceğini buraya yazıp gönderimini yapıyorsun. Burada da işlemin ağ transfer süresine otomatikman gönderilir diyor. Yani ağ o yoğunluğuna göre Bitcoin'in gönderme zamanı otomatikman belirlenir diyor. İşlemlerimiz bu şekilde olmakta arkadaşlar. Herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın dostlar.